Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor. Acil Çıkış.
Selam sevgili dinleyen, ben beyniyle oyuncak gibi oynamayı seven programcın Evren. Acil Çıkış'ın kırk sekizinci bölümünü dinliyorsun. Bugün beyni mutlulukla kandırmaktan ve Instagram hakkındaki ufak hislerimden bahsedeceğim. Hadi başlayalım.
Acil çıkış.
Şunu artık kabul edelim. Öyle her istediğimizde mutlu olamıyoruz. Daha doğrusu bizi mutlu ettiğini düşündüğümüz şeylere ulaşamıyoruz. Çoğu zaman bizi neyin mutlu ettiğini de bilmiyoruz ve benim durumumda eğer mutlu hissetmezsem ve bu durum uzun sürerse saçma sapan şeyler yapma ihtimalim artıyor. Nedir bunlar? İşte işlerimi ertelemek, telefona saatlerce bakmak, aç değilken yemek yemek gibi şeyler. Bazen bu durumdan çıkabilmek için kendimi kandırdığım, bak Evren mutlusun oğlum diye kendimi ikna ettiğim durumlarda oluyordu. Böylece iyi hissedip işlerimin başına dönüyordum. Tamam, şu an iyi hissediyorum, keyifliyim, şu an mutsuz hissetmemi gerektirecek bir şey yok gibi iknalardan bahsediyorum ve oturuyordum, yavaş yavaş işlerimi yapmaya başlıyordum. Kimi zamansa bunun ayarı kaçıyor, hiçbir şekilde bunu yakalayamıyorsun. Bugün rastladığım bir yazıyla gördüm ki nörobilim zaten bu durumu araştırıyormuş ve bir bilim insanı da bu beyni kandırarak mutlu hissetme durumunu yapabileceğimiz maddeler haline getirmiş. Ben de her zaman yaptığım gibi bu öğrendiklerimi sizinle paylaşayım dedim. Böylece daha şuurlu bir şekilde beynimizi kandırıp işlerimizin başına dönebiliriz ya da en olmadı günü mutlu bir şekilde bitirebiliriz diye düşünüyorum. Ya da olursa işte ben paylaşayım da artık gerisi size kalmış. Düşünbil dergisinden Meltem Çetin Sever çevirisiyle Time dergisinde yayınlanan Eric Becker'ın yazısından alıntılar yapacağım. Kaliforniya Üniversitesi'nde nörobilim bölümünde doktorasını yapmış bir araştırmacı ve The Upward Spiral'ın yazarı olan Alex Korb'un önerilerini inceleyeceğiz. bir. Hayatınızın en mutlu anlarında dinlediğiniz müzikleri dinleyin diyor Alex. Müzik beyni ilginç bir şekilde etkiler. Daha önce o müzikleri dinlediğiniz zamanları hatırlatabilir. En çok mutlu olduğunuz yer üniversite miydi? O zamanlar sevdiğiniz müzikleri dinleyin. Sizi daha mutlu olacağınız bir yere taşıyıp keyfinizi yerine getirecektir. Alex şunu da ekliyor. Müziğin en güçlü etkilerinden biri bu müziği dinlediğimiz önceki ortamları hatırlatabilme özelliğidir. Bu hipokampus adı verilen bir limbik yapı aracılığıyla olur. Üniversite hayatınızın en mutlu anlarında dinlediğiniz müzikleri dinlemeye başlarsanız bu sizinle o anlar arasında bir bağ kurarak mutluluğunuzu şimdiye taşır. Galiba bu nostalji sevgimiz de buradan geliyor. Mesela geçtiğimiz akşam biz bunu ev arkadaşlarımızla birlikte yaşadık.
YouTube'da kendimizi birden Mor ve Ötesi, Duman, Vega, Ceza'nın ilk albümlerini falan dinlerken bulduk ve gecemiz bir anda güzelleşti. Hepimiz anılarımızla eskiye gittik. Yani öncesinde böyle cips yiyip dizi izleyip takılıyorduk, öyle ekrana boş boş bakıyorduk ama bu müzikler çalmaya başlayınca bir anda kendimizi anılarımız hakkında sohbet ederken bulduk. Bu müzikler bizi hem geçmişe hem de ana döndürmüş oldu ilginç bir şekilde. Bu öneriyi de bilmeden test etmiş ve onaylamış olduk sevgili dinleyen geçtiğimiz akşam. İkinci maddeye bakalım. Diyor ki gülümseyin ve güneş gözlüklerinizi takın. Allah Allah. Hadi gülümsemeyi anladım da güneş gözlükleri neymiş ona bir bakalım. Beyin her zaman zeki değildir. Bazen aklınız rastgele bilgileri alır ve nasıl hissedeceğinden emin olamaz. İpuçları için etrafa bakar. Buna biofeedback deniyor diyor Alex. Biofeedback, beyninizin vücudunuzda neler olup bittiğini algılaması ve bu bilgilerin nasıl hissettirileceğine karar vermesi için gözden geçirmesi gereken fikirdir. Mutlu hissediyorsan bu seni gülümsetir. Bu direkt bir denklem olarak yazmış bunu. Ama şöyle de denebilir, şöyle de olabilir. Durduk yere gülümsediğimizde beyniniz bunu algılar ve gülümsüyorum, o zaman mutluyum der. Bunu sık sık duymuştuk değil mi? Daha önce de karşımıza muhakkak çıkmıştır bu. Şöyle devam etmiş. Böylece mutluluk sizi gülümsetir, gülümseme de mutluluk getirebilir. Kötü mü hissediyorsun? Gülümse yine de. Gerçekten gülümseyene kadar yapmacık da olsa gülümse diyor Alex. Bilim diyor bunu ya. <laughs> Bu köprüyü geçene kadar ayıya dayı de stratejisidir. Çünkü beyniniz kaş çatmaktan olumlu duygular hissetmemeliyim mi varsayar. Ağız kenarındaki kasları esnettiğinizde ise gülümsüyorum galiba ya, o zaman mutlu olmalıyım der diyor. Araştırmalara göre gülümseme beyni iki bin çikolata barının veya yirmi beş bin dolarlık paranın vereceği zevki verir. Ben yine de yirmi beş bin doların <laughs> beni gülümsetmesini tercih ederdim de neyse. Peki bu güneş gözlüğü ne ayak? Parlak ışık insanları şaşı baktırır. Şaşı bakmak endişelenmek gibi görünür. Yani bu nasıl bir biofeedback üretir? Beyniniz bunu mutsuzluk olarak yorumlayabilir diyor Alex. Parlak ışığa baktığınızda gözlerinizi kısmak gibi doğal bir reaksiyonunuz vardır. Ancak corrugator supercilii, yani büyük ihtimalle böyle söylenmiyor bu Latince kelime ama olsun. Bu kasımızı harekete geçirmemiz istenmeyen bir etkiye sahiptir. Güneş gözlüğü taktığınızda gözünüzü kısmak zorunda kalmazsınız. Bu yüzden de o demin bahsettiğim kas harekete geçmez ve beyin de aman tanrım endişelenmeliyim şeklinde düşünmesine son verilmiş. O kası harekete geçirmemek için güneş gözlüğü takacakmışız. üç. Hedefleriniz üzerine düşünmek dünyayı nasıl gördüğünüzü değiştirir demiş. Araştırmacılar deneklere bir ekranda bir grup parlak daire gösterdi. Bu dairelerden biri her zaman diğerlerinden biraz farklıydı.
Parlaktı ya da küçüktü gibi. İnsanlara bu daireleri tutmaya hazırlanmaları söylendiğinde müthiş bir şey oldu. Ne oldu? Dairelere yönelmeyi düşündükleri zaman daha parlak olan daireyi daha çabuk fark ettiler. Bir daireyi yakalamayı düşünmeleri söylendiğinde küçük olan daireyi fark etmeleri daha kolay oldu. Peki bunun anlamı nedir? Bir hedefe sahip olmak dünyayı nasıl gördüğünüzü değiştirir diyor. Buradan bunu sonuca varmışlar. Stresli veya zorlandığınız zamanlarda uzun vadeli hedeflerinizi düşünün diyor Alex. Beyninize kontrol hissi verir. Beyin kendinizi daha iyi hissetmenizi ve daha motive olmanızı sağlayacak dopamin salgılar. Hedefler ve niyetler beyninizin dünyayı algılama biçimini değiştirir. Dünyayı değiştirmenize gerek yok. Sadece dünyayı algılama şeklinizi değiştirebilirsiniz. Bu da olumlu bir fark yaratmak için yeterli olacaktır. Dördüncü olarak uykunuzu iyi alın. Sanırım en zor <laughs> konulardan biri de bu günümüzde. Uyku artık çoğumuzun problemi. Özellikle Covid'den sonra uykuyla aramız iyice bozulmuş durumda. Ama uykusuzluk nelere yol açıyor? Hepimiz depresyonun insanların uyumasını nasıl etkilediğini biliriz diyor. Biliriz, biliriz tabii. Niye bilmeyelim? İlginç olan şey aslında bu iki yönlüdür. Kötü uyku da depresyona neden olur. Uykusuzluk çeken insanları birkaç yıl takip ettiler. Kronik uykusuzluğa sahip kişilerde depresyonun ortaya çıkma ihtimali çok daha yüksek çıktı. Depresyon uyku sorunlarına neden olur. Ancak uyku sorunlarının depresyona yol açması daha muhtemelendir. Gündüz güneş ışığı alın. Geceleri loş ışıklı bir ortamı tercih edin. Her akşam aynı saatte uyumaya çalışmak ve günlük tutmak da uykunuzun değerini arttırabilir demiş tırnak işaretleri içinde Alex. Beşinci olarak da stres beynimizin en büyük belalısı diyor Alex. Erteleme hastalığımız da bunun başında geliyormuş. Peki bundan nasıl kurtulacağız? İyi alışkanlıklar edinmek ve ertelemeye bir son vermek isterseniz yapılacak ilk şey stresi azaltmaktır. Güzel kardeşim, stresi herkes azaltmak ister de nasıl yani, kolay mı bu? Böyle bir şey kolay bir şey değil ki bu. Erteleme sıklıkla kısır bir döngüdür diyor. Çünkü ertelediğimiz zaman projeyi tamamlamak için daha az zamanınız olur. Böylece daha fazla stres altına girersiniz. Daha çok şeyi ertelersiniz. Daha da az zamanınız olur. Bu da sizi daha da stresli yapar diyor. Yani diyor ki eğer ertelemeye başlarsanız, stresten dolayı bir şeyleri ertelerseniz bu sizi daha da büyük streslere sokacak diyor. Peki cevap ne? Stresi azaltmak için yapacağınız küçük bir değişiklikten sonra işe başlamak için küçük bir şey bulun. Bu sizin odaklanmanızı sağlar demiş. Bu konuyu çok da açmamış aslında. Yani tamam da stresi nasıl azaltacağım? Ama şey konusunda haklı. Bir işe başlarken gerçekten küçük bir adım. Bu yıllardır duyduğumuz bir şey aslında. Küçük bir adım atsanız gerisi gelecek. Ya gerçekten öyle. Yani bunu ben de biliyorum. Ama yapması o kadar zor ki bazı işlerim var. Hani Diyorum ki ulan başlasan evren, gerisi gelecek. Ama sorun işte o ilk küçük adımı atmak için de yataktan kalkabilmek, Netflix'i kapatabilmek ya da Instagram'da o dakikalarca yukarı kaydırma işlemine bir son verip telefonu kenara koymak. Zaten sıkıntı burada. Şu ilk adımı bir atsak başaracağız. Ama en azından podcast için bu aralar bunu yapabiliyorum. Oturup bir konu hakkında okumaya başladığımda veya yazmaya başladığım anda da tamam diyorum, gerisi gelecek. Bu mikrofonun başına geçeceğim. Yoksa zaten şu an dinlediğiniz hiçbir şey olmazdı büyük ihtimalle. Neyse, hemen kısaca bir özetleyelim Alex'in dediklerini de aklımızda kalsın. Hayatınızın en mutlu anlarında dinlediğiniz müzikleri dinliyorsunuz. Gülümseyip güneş gözlüklerinizi takıyorsunuz. Ki şu an Toronto'da, Kanada'da hiçbir anlamı yok, emin olun. Günlerdir güneş yok ve hava kapalı. Ama yazın bunu uygulayacağım. Hedeflerinizi düşünün. Bu dünyayı nasıl gördüğünüzü değiştirir diyor. Tabii burada şöyle bir sıkıntı var. Bir hedefinizin olması lazım. Uykunuzu alın demesi kolay. Depresif insanlar iyi uyuyamazlar ve iyi uyuyamayan insanlar depresyona girerler diyor. İyi uyumaya çalışacağız. Tamam mı? Şu günlük yazma işine de ben geri döneyim. Gerçekten düşüncelerinizi bir kağıda dökmek, onlardan kurtulmak için harika oluyor. Hem stresi azaltıyor hem de kafanız rahatladığı için artık o düşünceler bir kağıda geçtiği için uyumanız kolaylaşabiliyor. Ben de bunu gerçekten tavsiye edebilirim. Denediğim bir şeydir. Son olarak da erteleme hissinin üstesinden gelmek için stresi azaltın ve başlangıç olarak basit bir şey yapın. Mutlu anlarınızdaki şarkıları dinleyin demiş. Evet, başa dönüyoruz. Bir şey başlamak için o mutlu anlardaki bir şarkılardan birini seçin, belki de sizi o anda rahatlatıp mutlu edip işinize başlamanızı sağlayabilir. Sonrası gerisi geliyor herhalde.
Acil çıkış.
Belli bir güç elde eden, artık değişilmez olduğuna inanan her şey ama her şey belli bir zaman sonra mutlaka size bir şeyler dayatmaya başlıyor. Her şey diyorum çünkü bu konuyu bir kategoriye sokamıyorum. Hükümetler de öyle olabiliyor. Kullanmaktan mutlu olduğunuz bir markada bir yıl önce çok sevdiğiniz, anlaştığınızı düşündüğünüz sevgiliniz de ona dönüşebiliyor. Değişik bir şey. Ben mesela ben bugün Instagram'ı konu alacağım. Ya bu başka bir sosyal medya platformu da olabilir. Gücünü güya sosyal medyanın özgür ortamından alan ama durmadan istediğini yapan bir değişim halinde Instagram. Bu Facebook'ta öyle. Yani sadece şu an Instagram hakkında konuşuyorum ama öyle yani. Müdahale etmene de elbette izin vermiyorlar. E çünkü sonuçta bir şirket istediği gibi davranmak hakkı ve kar getirecek en iyi şeyi düşünüyorlar. Pek de seni düşünmüyorlar. O yüzden yıllarca kullandığımız, alıştığımız o beğeni tuşunun yerini gidip alışveriş butonu koyuyor ve alışkanlıklarımızla rahatlıkla oynayabiliyor. Ne kadar beğenmesen de işin gücün için, güzel vakit geçirdiği için, orada olduğunu sevdiğin için de bu ucube değişikliğe katlanıyorsun ve bu yeni şeye alışmaya çalışıyorsun. Nasılsa buna alışırlar. Bu konuda tekim diyebiliyor çünkü öyle bir gücü var artık. O zaman kullanma lan diyebilirsin. Bu da hakkın.
Ama bu bir şey gibi. Ülkenin halinden mutlu olmayana o zaman terk et demek gibi bir şey. Yani bunu söylemek bununla aynı şey benim için. E böyle böyle oldukça da kimse seni dinlemiyormuş, fikrini önemsemiyormuş gibi hissetmeye başlıyorsun. Oy verdiklerinin kulağı tıkalı. Para kazandırdıklarının kulağı tıkalı. Gücü eline geçirenin kulağı her daim sana tıkalı arkadaş. E kardeş biz burada ne bok yemeye varız diyorsun o zaman. Ama kim duyacak seni? Değil mi? Instagram'da diğer dikkatimi çeken bir konuysa aynılaşma. Henüz Reels özelliğinin algoritması oturmadığından sanırım her türlü kullanıcının her türlü videosu çıkıyor karşıma. Malum onu da getirdiler, en orta butona yerleştirdiler. Daha sık tıklayalım diye. E böyle artık bakacak bir şey kalmayınca bakıyoruz, basıyoruz, tıklıyoruz, orada ne var diye geçmeye devam ediyoruz yani. Yani bende de bu böyle. E o Reels kısmı da bayağı değişik bir ortammış. Yani vakit geçirdikçe görmeye başladım. Ekmeğe yağ sürme videosu var ya. Hani nasıl ekmeğe yağ sürülür? Kızartma makinesine atıyor, çıkıyor ve işte ben böyle böyle sürüyorum diyor en güzeli. Cep telefonumun background fotoğrafını nasıl değiştirebilirim falan, onunla ilgili video var. Ya bunun gibi hayatımızda çok basit bir kere de bakıp anlayabileceğimiz bir sürü video var ama demek ki buna ihtiyaç duyan insanlar da varmış. Böyle bir ihtiyaç varmış ki insanlar bu videoları izliyorlar ve altına ya ben bunu bilmiyordum diyorlar. Bana çok enteresan gelmişti. Bu kadar basit şeylerin yapılabildiğini düşünüyordum ama yapılmıyormuş demek ki. Bir ihtiyaç varmış. Neyse konu bu da değil. Şimdi orada sık sık makyaj videoları ve fotoğraflarda şöyle poz verin, bacağınız böyle uzun çıkar, kafanız böyle yamuk gözükmez gibi tüyolar da var. Bunlar da çok güzel. Gerçekten fotoğrafçılıkla alakası olmayan ve güzel çıkmak isteyen insanları yönlendiriyor. Bunlarla bir problemim yok ama şöyle bir problem yaratıyor. Herkes aynılaştı. Bu videoları büyük ihtimalle herkes izliyor doğal olarak. Benim nasıl karşıma çıkıyorsa. Çünkü yüksek takipçileri var. Herkes aynı şekilde fotoğraf çekiliyor. Herkes aynı makyajı yapıyor. Herkesin kıyafeti aynı çünkü aynı yerden satın alıyorlar. E saçlar aynı şekilde kesilmiş. Onlarca kişi aynı yerden çıkmış gibi hissetmeye başladım bu yüzden. Ya azıcık orijinal bir şey görsem, bir farklılığa rastlasam, bir poz olur, bir saç şekli olur. Böyle bir ekranı yalayasım geliyor. Allah'ım ne kadar orijinal bir şey diyorum ya. Tabii kimseye gidip niye böyle bir poz verdin diye yargılayacak bir söz etmem yani. Herkesin zevki. Öyle güzel çıktığına inanmış. yüz bin kişi aynı pozu koymuş. Hiç önemli değil. Ama şöyle uzaktan bir bakınca herkesin bu kadar aynı olması insan beyni için ayrı bir yorucuymuş. Sıkıntı verici bir şeymiş gibi geliyor bana artık. Bakarken yoruluyorum. Ne bileyim be sevgili dinleyen. Bugün böyle bir dert edindim. Bunu da paylaşayım dedim, içimde kalmasın. Size bir tüyo vereyim hemen. Eğer ekmeğinize tereyağı süreceksiniz ve tereyağı donmuşsa bıçağınızı biraz ocakta ısıtın. Sonra bakın yağ gibi kayacak ekmeğin üstünde göreceksiniz. Yapın bunu.
Acil çıkış.
Acil Çıkış Podcast'te bir bölümün daha sonuna geldik. Beni şu an hangi platform üzerinden dinliyorsun bilmiyorum ama Acil Çıkış'ı podcast dinlenebilen tüm platformlarda bulabilirsin. Ayrıca beni dinlediğin platform üzerinden takip eder. Bu bölümü de sosyal medyanda paylaşırsan ne de güzel olur, ne de güzel hissederim bilemezsin. Patreon üzerinden bana destek vermek istersen de ayrıntılı bilgiler açıklamalar kısmında var. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi. Acil Çıkış.